Bir kardeşimiz kaderi sormuştu da demin kaderden bahsetmiştik. Şöyle diyor. E, kader Allah'ın olacak her şeyi yazması mıdır? Yoksa olacak olan her şeyi önceden bilmesi midir? Şimdi aslında ikisi de aynı mantık olarak genellikle e, bakacak olursak. Fakat genelde şöyle bir hataya düşebiliyor insan. Yani insan psikolojisinde böyle bir şey olduğu için. E, Allah bize insana dair bilgiler vermiş. Biz genellikle bir şeyi kıyas yaptığımızda, hatta hayvanları, canlıları bile kıyas yaptığımızda insan özellikleriyle kıyas yapıyoruz. Fakat Allah'ı insanlar bazen değerlendirirken, Allah'ı tenzih ederim, insani vasıfların en üstün derecesi gibi değerlendirebilme e, hatasına düşebiliyorlar. Halbuki Allah demin kaderi anlatırken de belirttiğim gibi zamandan ve mekandan münezzehtir. Yani Allah bizim tabi olduğumuz hiçbir fizik kuralına tabi olmaz. Fizik kurallarını yaratan Allah'tır. Allah zamana tabi olmaz, zamanın dışındadır. Zamanı Allah yaratır. Bakın düşünün, bir başlangıç vardır dünyanın hayatı için. Materyalistlerin iddiası gibi ezeli ebedi değildir. Bir başlangıç vardır ki biz bunun bugün bilimle birlikte, Big Bang'le birlikte başladığını biliyoruz. Fakat başlangıçtan itibaren sonsuza açılan bir yaşam vardır. Bütün yaratılmışlar için. Artık e, o başlangıçtan itibaren insanın ve yeryüzündeki bütün canlıların kaderi başlar ve o kader içerisinde hepsinin hayatı sonsuza kadar devam eder. Ama bütün canlıların mevcut durumu, içinde bulundukları durum, geçmişleri ve gelecekleri olmakla birlikte hepsi Allah katında canlı olarak mevcuttur. Bu müthiş bir ilimdir ve bunu insanın kendi aklıyla kavraması mümkün değildir. Fakat Allah bunların her birini canlı olarak tutar.
Tabii.
Bakın, bir insan anne karnında ilk o hücrenin kalbinin atmaya başladığı ve daha doğrusu spermle yumurtanın birleştiği ilk andan itibaren kaderi başlar bütün insanların ve sonsuza kilitlenir. Artık sonsuz başlamış durumdadır o insan için ve sonsuza kadar yaşamı vardır Allah'ın izniyle. Fakat bu kader, sonsuz hayatı o insanın, her insan için geçerlidir bu. Allah katında bitmiş durumdadır. İşte bunu biz zamana tabi olan bir varlık olarak fark edemeyiz. Ama Allah'ın e, kaderi tek tek yazması şöyle, insanların anlaması için Allah her şeyin Levh-i Mahfuz isminde bir kitapta kayıtlı olduğunu bildirir ki bu yine imtihana tabi olan insanın ve sebeplere bağlı olarak yaşayan insanın kavrayabilmesi içindir. Mesela Allah insanlara der ki her insan için yazıcı melekler vardır der. E, sağlarında ve sollarında insanın ağzından çıkan ve aklından düşünce olarak da geçen her şeyi yazar, sayar, tespit eder diye bildirir Allah. Ama Allah'ın bunları bilmeye ihtiyacı var mıdır? O meleğe ihtiyacı var mıdır Allah'ın? Hayır, yoktur. Allah bunları zaten bilir. Allah zaten o insanın kaderini bilir ama Allah sebeplere bağlı olarak insanların makul görmesi için bunu yapar inşallah. Beyza hocam gelsin, ben devam edeyim. <laughs> Siz şöyle Ebru hocamı çekin. Buyurun. <laughs> İnşallah.
Hoş geldin.
Rica ederim. Hoş geldin Beyza'cığım. Ee, Allah bunu kendisi için de insanların sebeplere bağlı olmasından dolayı, hoş geldiniz ekrana da, hoş geldiniz.
Madem kamera çekmiyor, ben kamera <laughs>
Allah bunu insanların sebeplere bağlı olarak yaşamasından dolayı yaratır. Çünkü nasıl o gün e, hocamız da anlattı dün, ahirette birdenbire yerler yarılıp herkes aynı anda bir diriliş olacak. Fakat bunu Allah insanlara öyle bir gösterecek ki Allah'ın yaratma sanatıdır bu, soracaklar birbirlerine nasıl oluyor bu diye. Yani öldüklerini bile fark edemeyecekler. Allah her şeyi sebeplerle insanların fark edilmesi için yaratır. Allah katında kaderde Levh-i Mahfuz isminde bir kitapta bütün canlıların bilgisi, bütün eşyanın bilgisi, yaratılmış olan her şeyin canlı cansız, gök taşından söylediğim gibi büyük süpernovalara kadar, yerdeki küçücük uğur, uçuç böceğinden e, hiç gözümüzle bile görmediğimiz akarlara kadar, virüslere kadar her şeyin kaderi yazılıdır, sabittir. Fakat Allah bunları aynı zamanda hepsini bilir. Zaten yaratan Allah'tır. Yani Allah bunları yazı olarak yazması anlamında bir bilgi değil. Bunu bizim anlayabilmemiz için, kavrayabilmemiz için, sebebe bağlı olarak yaşadığımız için Allah bu bilgiyi bize böyle verir. Ama her şeyin bilgisi Allah'ın katındadır. Bu soruyu bana soran kardeşimiz mesela üç noktalar koymuş, soru işaretleri koymuş. Kaderinde o daha doğmadan önce, annesi doğmadan önce, Hazreti Musa Firavun'a tebliğe giderken onun kaderinde bu soruyu bu şekilde soracağı zaten Allah katında belirlenmiş olarak mevcuttu. Kardeşimizin ömrü, ahireti de aynı şekilde Allah katında mevcut olarak belli ama o gelecek dediği için onu yaşadığı zaman görecek. Çünkü insan zamana tabi. Nasıl Allah Kur'an'da cenneti ve cehennemi geçmiş zaman olarak anlatır. Bizim için gelecek onlar, daha yaşanmamış dönemler ama Allah katında şu an var canlı olarak. Allah katında Hazreti Musa şu an Firavun'a gidiyor. Allah katında Hazreti İsa'ya tuzak kuruluyor şu anda. Hazreti Meryem hurma dalından Allah katında şu anda hurmasını alıyor hamileyken. Ve biz, ben şu an Allah katında ilkokula gidiyorum. Ve Allah katında inşallah ölüm günüm şu anda mevcut. Ama hepsi inşallah yaşadıkça gördüğümüz günler inşallah.
İnşallah.
İnşallah.